Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere birbirinden güzel hem de internetsiz düşük sistem gereksinimli 3 tane mobil oyun sunacağım arkadaşlar. Yani 1 GB RAM'li telefonda da 800 MB RAM'li telefonda da bile akıcı şekilde yani oynayabileceksiniz arkadaşlar. Siz de kanalıma destek olmak için videolarıma like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanal yeni olduğu için size desteklerinizi bekliyorum. Bu video eğer ki 5 like gelirse video seri olarak yapmak istiyorum. Birinci oyunumuz arkadaşlar Sadoş Fight 2 arkadaşlar. Bu oyun hem internetsiz oynanabilecek hem de düşük sistem bir oyun arkadaşlar. Yani düşük sistem telefonunda oynayabiliyorsunuz. Oyun kaliteli bir oyun, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz ise Special Force Group 1. Special Force Group serisinden birincisi arkadaşlar. Bu oyunu size oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu oyunu eskiden internetle de oynayabiliyorduk ama artık yeni sürümler çıktığı için internetle oynayamıyoruz arkadaşlar. Ama bir sürü modları var, ne bileyim bayrak kapacı, zombi modları ve başka başka modları var arkadaşlar. Dediğim gibi bunun ikisi de var. İkisini oynamanızı size arkadaşlar tavsiye ederim arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar bunun üçüncüsü de var. Üçüncüsünü de indirip oynayabilirsiniz. Ben size birincisini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Üçüncü ve sonuncu oyunumuz ise arkadaşlar Payback 2 arkadaşlar. Bu oyun hem internetle hem de internetsiz şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Oyun açık dünya oyunu arkadaşlar ve savaş oyunu arkadaşlar. 1 GB RAM'de dediğim gibi oynayabiliyorsunuz düşük sistemli telefonlarda bile arkadaşlar. Oyunda bir sürü modlar var. İnternetle de oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla, akrabanızla birleşip arkadaşlar. Bu oyunu tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım video ve arkadaşlar bu oyunlar sizin işinize yaramıştır. Bu video işinize yaramıştır. Sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.